Sen bana müjde misin, umut musun sevgili? Kim demiş geçti mevsim, ufukta göründü kar. Bu kaçıncı bahar, sakın sorma sevgili. Benim yorgun gönlümde aşkının telaşı var. Bu kaçıncı bahar, sakın sorma sevgili. Benim olgun gönlümde aşkının telaşı var. Bahar geldiğinde mi ben böyle olurum?
<coughs> Amcasının altın topu. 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 Bak.
Şeker, şeker tayını.
Kim altın topu? Anam. Anam. Şşt. Şşt. Amca. Amca diyor ben arabayı sürüyorum artık diye. Sürüyor musun oğlum sen? Sürüyor musun arabayı artık? Beni gezdirecek misin sen? He? Gezdireceğim sen beni. Bak.
Tacın yanında başı tacı.
Anam. Taci o şeyi sürebilir belki arabayı.
Sürüyordu ta geçen sene sürüyordu.
Tacı sürüyordu, gecesine sürüyordu.
Adam ol ya. Benim oğlum da sürer. Benim oğlum sürmez mi sanıyorsun sen? Benim oğlum da sürer, babasının şoförünü beğenmez bile. Değil mi oğlum? Dayısının oğlu gibi. Yeter ki bir arabada şu kadar diye bir şey olsun diye. Aa bu kadar bir yere oradan diye çıkar çıkar girerim diye. Mustafa Mustafa.
Kim?